Mustafa Kemal hakkındaki bilgiyi onu çok iyi tanıyan birisinden edindim. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin Dışişleri Bakanı Litvinov'la görüşürken, onun fikrince bütün Avrupa'nın en değerli ve ilgi çekici devlet adamının bugün Avrupa'da yaşamadığını, Boğazların gerisinde Ankara'da yaşadığını, bunun Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk olduğunu söyledi. Beyaz Saray'daki görevim tamamlanınca ilk yapmak istediğim şey zamanımızın bu en dikkate değer şahsiyetini ülkesinde ziyaret etmekti. Kader buna izin vermedi. Bu çapta insanlar dünyaya sık gelmezler. Yüzyıllar nadir olarak dahi yetiştirir. Şu talihsizliğimize bakın ki o büyük dahi çağımızda Türk milletine nasip oldu. Savaşta Türkiye'yi kurtaran, savaştan sonra da Türk ulusunu yeniden dirilten Atatürk'ün ölümü yalnız yurdu için değil, Avrupa için de en büyük kayıptır. Her sınıf halkın onun ardından döktükleri içten gözyaşları bu büyük kahramana ve modern Türkiye'nin atasına layık bir tezahürden başka bir şey değildir. Mustafa Kemal sosyalist değildi. Fakat görülüyor ki iyi bir teşkilatçı, yüksek anlayışlı, ilerici, iyi düşünceli ve akıllı bir önderdir. O soygunculara karşı bir kurtuluş savaşı yapıyor. Emperyalistlerin gururunu kıracağına ve sultanı da dostlarıyla birlikte alt edeceğine inanıyorum. Paşa, size nasıl hayran olmayayım? Ben Fransa'da laik bir hükümet kurmuştum. Bu hükümeti Papa'nın Paris'teki temsilcisinin yardımıyla papazlar devirdi. Sizse bir halifeyi kovdunuz ve gerçek anlamıyla laik bir devlet kurdunuz. Siz bu taassup içinde laikliği bu topluma nasıl kabul ettirdiniz? Dehanızın büyük eseri laik bir Türkiye yaratmak olmuştur. Bir ulusun hayatında bu kadar az sürede bu denli kökten değişiklik pek seyrek gerçekleşir. Bu olağanüstü işleri yapanlar hiç kuşkusuz kelimenin tam anlamıyla büyük adam niteliğine hak kazanmışlardır ve bundan dolayı Türkiye övünebilir. Kemal Atatürk için daimi bir anıt tesisi münasebetiyle Türkiye'ye tebriklerimi arzla gurur duyuyorum. Onun gösterdiği yolda yürüyen büyük ulusunuz çok önemli başarılar elde etmiştir. Türk Birliği'nin ve ilerleyişinin mimarı Atatürk'ün hatırasını anmak için yapılan bu tören, dünyanın her tarafından hür insanlara ilham kaynağı olmuş bir zata çok yerinde bir saygıdır.
Sakarya Savaşı, Sakarya Zaferi yirmi yaşımın en kuvvetli hatırası olmuştur. O zamanlar kendi kendime diyordum, acaba ben de ulusumu böylesine seferber edemez miyim? Onun ruhuna kurtarıcı hamleyi, bu dizgin tanımaz ihtirası aşılayamaz mıyım? Büyük Atatürk'ün ölümünün yirmi beşinci yıl dönümü nedeniyle Fransız ulusunun Türk ulusuna karşı duymakta olduğu sadık dostluk duygularını dile getirmek isterim. Türkiye tarihi bugün her zamandan çok Batı ve Avrupa tarihinden ayrılmaz bir durumdadır. Ve Atatürk'ün bu yöndeki gayretleri sonuçsuz kalmamıştır. Memleketlerimiz arasındaki yüzyılları aşan dostluk bu gelişmenin temelini oluşturur. O, Türkiye'yi kurmakla bütün dünya uluslarına Müslümanların seslerini duyuracak kudrette olduğunu ispat etti. Kemal Atatürk'ün ölümüyle Müslüman dünyası en büyük kahramanını kaybetmiştir. Atatürk gibi bir önder önlerinde bir ilham kaynağı olarak dikildiği halde Hint Müslümanları bugünkü durumlarına hala razı olacaklar mı? Kemal Atatürk yalnız bu yüzyılın en büyük liderlerinden biri değildir. Biz Pakistan'da onu gelmiş geçmiş bütün çağların en büyük adamlarından biri olarak görüyoruz. O yalnız sizin ulusunuzun sevgili önderi değildir. Dünyadaki bütün Müslümanlar gözlerini sevgi ve hayranlık duygularıyla ona çevirmişlerdir. Yakın ve Orta Doğu'da ilk cumhuriyet doğuşunu ona borçludur. Bu cumhuriyet birçok ulusun Atatürk'ün yönetimindeki Türkiye'nin sayesinde uluslararası otoritesini yükseltmiş ve ülkesi dünya siyasetinde önemli bir rol oynamaya başlamıştır. Atatürk adı insana bu yüzyılın büyük insanlarından birinin tarihi başarılarını, Türk ulusuna ilham veren önderliğini, modern dünyayı anlayışındaki ileri görüşlülüğü ve bir askeri önder olarak kudret ve cesaretini hatırlatmaktadır. Şüphesiz ki Türkiye Cumhuriyeti'nin doğuşu ve o zamandan beri Atatürk'ün ve Türkiye'nin giriştiği derin ve geniş devrimler kadar bir ulusun kendisine olan güvenini daha başarıyla belirten bir başka örnek gösterilemez. Kemal Atatürk veya bizim onu o zamanlar tanıdığımız ismiyle Kemal Paşa, gençlik günlerimde benim kahramanımdı. Büyük devrimlerini okuduğum zaman çok duygulandım. Türkiye'yi modernleştirme yolunda Atatürk'ün giriştiği genel çabayı büyük bir takdirle karşıladım. Onun dinamizmi, yılmaz ve yorulmak bilmezliği insanda büyük bir etki yaratıyordu. O, Doğu'da modern çağın yapıcılarından biridir. Onun en büyük hayranları arasında bulunmakta devam ediyorum. Bütün dünya on Kasım'da biz Almanların da dostluk ve saygıyla bağlı olduğumuz bir insanın hayatını ve eserlerini takdirle anmaktadır.
Atatürk daima Türkiye ile Avrupa arasında sıkı bağlar kurmaya çalışmıştır. Mustafa Kemal ismini bundan elli yıl önce seçkin bir Türk komutanı olarak duymuştuk. Daha sonra barışın kuruluşuyla devlet adamlığı özelliklerini ortaya koymak fırsatını elde etmesi, büyük milli önderlerden biri olarak ona tarihin en yüce mevkilerinden birini kazandırmıştır. O kahraman ve cesur askeri saygıyla modern Türkiye'nin gerçek babası olan devlet adamını da hayranlık ve şükranla anıyoruz. Atatürk'ün Türk dili devrimini gerçekleştirmesi ve dinle siyaseti birbirinden ayırarak Türk toplumunun modernleşmesini sağlamak yolundaki çabalarına karşı büyük bir hayranlık duymaktayız. Ben Türk-Alman dostluğunu yakından tanıyan bir neslin çocuğuyum. Küçük yaşımda bir adamın kahramanlıklarını, yaptığı hizmetleri, ülkesi için giriştiği özverileri gördüm. Bu adam Mustafa Kemal'di. Bugün daha iyi kavruyorum ki o insan büyük bir devlet adamıydı. Büyüktü çünkü ölçüyü korumasını her zaman bildi ve eserini tehlikeye sokacak sınırları aşmadı. Yürekliliğin ve kendi yürekliliğinin sınırlarını da çizebilecek kadar anlayışlıydı. Çağımızda uzak görüşlü, cesur, siyasi, sosyal ve ekonomik reformlarla Türkiye'yi bugünkü modern cumhuriyet durumuna getiren Atatürk'tür. Aynı zamanda bugün Türkiye'nin Avrupa ortak pazarına girebilecek güce erişmesini sağlayan modern ekonominin temelini hazırlayan da gene odur. Asker, devlet adamı, çağımızın en büyük liderlerinden biriydi. Kendisi Türkiye'nin en ileri memleketler arasında hak ettiği yeri almasını sağlamıştır. Gene o, Türklere bir milletin büyüklüğünün temel taşını oluşturan, kendine güvenme ve dayanma duygusunu vermiştir. Ben Atatürk'ün sadık arkadaşlarından biri olmakla büyük övünç duyuyorum. Marmara kıyısındaki sıcak, toz toprak içinde, eciş bücüş yollu ikinci sınıf kıyı kasabası Mudanya'da, Batı ile Doğu karşı karşıya geldiler. İsmet Paşa ile görüşecek müttefik generallerini taşıyan İngiliz sancak gemisi Iron Duke'un kür rengi öldürücü kulelerine rağmen Batılılar buraya barış dilenmeye geliyordu. Yoksa barış istemeye ya da şartlarını dikte etmeye değil. Bu görüşmeler Avrupa'nın Asya üzerindeki egemenliğinin sonucunu gösteriyor. Çünkü Mustafa Kemal herkesin bildiği gibi Yunanları silip süpürmüştü.
Bir insanın değerinin en belirli ölçüsü kendi alanındaki üstünlüğünü dostuna düşmanına kabul ettirebilmesindedir. İşte Atatürk bu yüceliğe ermiş dahilerden biridir. Bir ihtilalci olarak modern Türkiye'yi yaratmış, davasında muzaffer olmuş ve yüzyılımızın büyük devlet adamları arasına katılmıştır. Sevr'den sonra Türkiye'nin öldüğünü sanmıştım. Ama Türkiye yaşıyor. Hem Mustafa Kemal başına geçeli beri öylesine canlı yaşıyor ki bir Lloyd George'un bütün çabaları, bütün imkanları sağduyuya meydan okuyan bu şiddetli yaşama isteğinin karşısında erimekten başka bir şey yapamıyor. Bizim aslımız rengi uçmuş bir kıvılcımken, onun bakışlarıyla cihanı kaplayan ve aydınlatan bir güneş haline geldik. Atatürk, tarih boyunca gelip geçmiş en büyük devlet adamlarından biridir. Hiçbir zaman yaşadığı zamanın üzerinde durmamış, ileriyi görerek ona göre iş yapmıştır. Atatürk'ü Mussolini ve Hitler gibi yöneticilerden ayıran nokta işte bu niteliktir. Onlar her yaptıklarında kendilerini düşünerek hareket ediyorlardı. Atatürk kendisinden ötesini, yirmi otuz yıl ilerisini görerek hareket ederdi. Tarihte çok az kimse halkına ve vatanına Atatürk kadar faydalı olmuştur. El ele, gönül gönüle güzel yurdumuzda huzur, barış ve anlayış içinde sola sağa sapmadan Atatürk'ün hedefinde yaşayalım. Bu gibi dehalar ancak görünüşte ölürler. Çünkü gerçekte ulusların anlayışlarında derin ve silinmez izler bırakan eseriyle daima yaşarlar. Böyle insanlar bir kuşak için doğmadıkları gibi belli bir devre içinde doğmazlar. Bu gibi insanlar uluslarının bu gibi nimetler kaynağından durmaksızın yararlanmalarına imkan vermek suretiyle yüzyıllarca ulusların tarihlerine egemen olacak insanlardır. Tarih çok büyükler gördü. İskenderleri, Napolyonları, Washingtonları gördü. Fakat yirminci yüzyılda büyüklük rekorunu Atatürk, bu Türk oğlu Türk kırdı. Dünya, Türkiye'nin batı görüş ve inanışı içinde yeniden kurulması gibi heyecanlı bir olaya asla şahit olmamıştır. Kadınlar başka hiçbir ülkede bu kadar hızla ilerlememişlerdir. Bir ulusun bu derece değişmesi tarihte gerçekten eşi olmayan bir olaydır. Özgürlük mücadelemiz sırasında Türk Kurtuluş Savaşı'ndan ve Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerinden çok etkilendik. Atatürk'ün milliyetçilik, laiklik ve demokrasi ilkeleri ülkemin gelişmesinde çok etkili oldu.
Atatürk, başı dumanlı doruklarda yüce bir dağ tepesidir. Siz ona yaklaştıkça o yükselir ve aranızdaki mesafe sonsuza değin aynı kalır. Devirlerinde büyük gözüken, zamanla küçülen benzerlerinden farkı budur ve böyle kalacaktır. Dünya bu savaş ve barış kahramanı büyük adamın ölümüyle yoksul düşmüştür. Gücü, zorlukları yenme kararı ve yiğitliğiyle aman bilmeyen galiplerin uygulamaya kalkıştıkları pranga siyasetini ilk kıran Atatürk'tür. Eğer tarih bir kalbe sahip olsaydı, Mustafa Kemal'i mutlaka kıskanırdı. Mevcut rütbelerin hepsini kaldırdığı bir ülkede Mustafa Kemal bütün rütbeleri kazanmıştır. Türkiye'de düşünülebilecek en şerefli isim ona verilmiştir. Mustafa Kemal'in tasarladığı düşünce devrimi zaten gerekliydi diye bazı Batılıların basit bulabilecekleri bir devrimi içine alıyordu. Kendisini haklı olarak Atatürk, yani Türklerin atası denen Mustafa Kemal, girişim ve umutlarının gürültüsüyle ortalığı ayağa kaldırmadan çalıştı. Dünyanın insana şaşkınlık veren bu eser hakkında pek az şey bilişi de herhalde bundandır. Bu eser İngiliz, Fransız ya da Rus devrimcilerinin eserine hiçbir bakımdan benzemez. Bu ülkelerden hiçbiri dile, yazıya dokunabilmeyi akıllarının kıyısından bile geçirmemiştir. Ne Cromwell, ne Robespierre ve ne de Lenin'le arkasından gelenler önderlik ettikleri ulusu bilim felsefesi, düşünce yönetimi, kısacası alın yazısını değiştirme yoluna götürmeye kalkışmamışlardır. Mustafa Kemal bunu yapan ve başaran adamdır. Türk ulusu sonradan Mustafa Kemal Paşa'ya Atatürk adını verdi. Bence bu ayağına kadar gelen Osmanlı tahtı yerine ulusunun gönlündeki tahtı üstün tutan bir öndere o ulusun gösterebileceği en yerinde şükran ifadesidir. Mustafa Kemal öldü. Barış kubbesinin doğu sütunu yıkıldı. Artık cihanda barışı kimse garanti edemez. Büyük güçlüklerden sonra yaratılan Mustafa Kemal Türkiye'si ve Mustafa Kemal uygarlığı sayısız yarınlar boyunca yaşamaya devam edecektir. Halkının ve özellikle onun deyimiyle Türkiye'nin gerçek efendisi olan Türk köylüsünün o dürüst ve temiz insanların kalbinde ebediyen yaşayacaktır.
Mustafa Kemal, biz ilhamımızı hayatın ta kendisinden ve içinden yetiştiğimiz Türk ulusundan alıyoruz demişti. Bugün Anıtkabir'in yollarına düşmüş olan Türkler, o uzun yollarda taşlara kazılmış rölyef ve heykellerde asker, öğrenci ve Anadolu toprağının insanı olan Türk köylüsünü, yani kendi benliklerini dile getiren bir görüntüyle karşılaşıyorlar. Mustafa Kemal düşüncelerinde kurduğu bir büyük uygarlığı gerçekleştirerek huzur içinde öldü. Yaktığı alev daima yanacaktır. O Türklüğün özgürlük ve ihtişam sembolüdür. Atatürk yalnız Türk tarihinin büyük bir siması değil, aynı zamanda bir büyük barış adamıdır. Onun yeni Türkiye'yi yaratan eseri yüzyıllara intikal eden bir anıt olarak kalacaktır. Atatürk'ün dış ilişkiler konusu üzerindeki görüşlerini inceleyen bir kimse, fikirlerinin değeri ve ifade edildikleri zamanı aşan manaları karşısında daima hayrete düşer. Büyük Atatürk'ün ölümünden dolayı üzüntümüz o derece derin ve sonsuzdur ki bunu ifade etmek için kelime bulamıyorum. Çünkü Atatürk yalnız Türkiye'nin değil, bütün Doğu'nun atasıydı. Ben şimdiye kadar on beş hükümdar ve cumhurbaşkanıyla özel ve resmi konuşmalar yaptım. Bu geceki kadar ezildiğimi hatırlamıyorum. Mustafa Kemal'de büyük bir ruh kudretinin esrarı var. Hayatının sonuna kadar ulusunun mutlak güvenliğiyle kurduğu devletin başında kalan Muzaffer Kumandan'ın kişiliği eşi görülmemiş bir karakter örneğidir. Öyle zamanlar oldu ki anılar içinde benim eşsiz nitelikte gördüklerimi düzeltti. Hayır, ben bunda yanılmışım. Eğer şöyle düşünseydim ve yapsaydım sonucu daha eksiksiz olacaktı dediği az değildi. Gerçekçilik onun korkmadığı şeydi. Kuvvetli karakterli ve dünya ulusları arasında kendi ulusunun haklı durumu üzerinde kesin ve pratik görüşlü bir adam olarak o, hiçbir zaman kişisel şöhret ve yükselme peşinde koşmadı. Yurdunun çıkarlarını her şeyin üstünde tutan ve ulusu için en faydalı sonuca varmaya çalışan bu zat, gücünü damarlarına işlemiş görev duygusundan alıyordu. Atatürk, yeni Türkiye'yi kılıcıyla kurtarmış ve dehasıyla düzene sokmuştur. Onun yaratıcı ruhunun ve coşkun yurtseverliğinin harekete geçmediği hiçbir alan yoktur. Padişahların gösterişini, halifeliğin çekiciliğini umursamayıp bakışlarını ordularının bel kemiği olan Anadolu çiftçisine sevgiyle yöneltti.
Yeni Türk Devleti ile Ankara Antlaşması'nın imzalanması nedeniyle bizi arkadan vurdu, dağ başındaki haydutlarla Mustafa Kemal'lerle anlaştı diyenlere Fransız Başbakanı'nın mecliste verdiği cevap. Dağ başındaki haydutlar diye isimlendirdiğiniz kahraman Mustafa Kemal ve onun tüm askerleri burada olsalardı teker teker hepsinin heykellerini dikerdik. Böylesine kahraman bir antlaşma imzalamaktan gurur duyuyorum. O yüce bir dağa benzer. Eteğinde yaşayanlar bu yüceliği fark edemezler. Bu dağın azametini akavrayabilmek için ona çok uzaklardan bakmak gerekir. Almanya, Türk milletinin bu ölçülmez derecede büyük ziyanından dolayı acısına samimi olarak katılmaktadır. Atatürk, bütün dünyanın hayran kaldığı bir kalkınma yapan ilk devlet başkanı olmuştur. Atatürk, ölümünden önce herkes tarafından saygı gösterilen, değer verilen, güçlü, dinç ve çalışkan bir Türkiye yaratma ülküsünü tamamıyla başardı. Atatürk, büyük bir şahsiyet, çok büyük bir komutan, politik bir dehadır. Atatürk, milletin atası, kılıç, fikir, kalp ve irade adamıydı. Milletin bu büyük evladı aynı zamanda yirminci yüzyılın en büyük yurttaşıdır. Onun idaresi altında Türkiye, Avrupa'nın kıymetli bir üyesi oldu. Atatürk'ün yaptıkları insanoğlunun kolay kolay yapabileceği şeylerden değildir. O, büsbütün başka bir insandı. Atatürk'ün ölümüyle dünya büyük bir liderini kaybetti. Atatürk gibi dehalar sadece görünüşte ölürler. Oysa gerçekleştirdikleri eserlerle daima hayattadırlar. Bu derece yüksek bir hilkatte bir adama sahip olduklarından dolayı Türklere gıpta ediyoruz. Hiçbir ülke Atatürk'ün Türkiye'sinin gördüğü değişiklikleri bu kadar hızlı bir şekilde görmemiştir. Bugünün Türkiye'sinin tarihi Mustafa Kemal'in tarihidir. Atatürk zaferiyle milletin hayatında bugünkü yeni merhaleye yol açmıştır. Tarih silinmez harflerle bu devlet adamının adını hak edecektir. Çok, pek çok devrimciler görüldü. Fakat hiçbiri Atatürk'ün cesaret ettiği ve başardığı şeyi yapmadı. Atatürk, yirminci yüzyılın en büyük mucizesidir. Atatürk'ün ölümüne bütün dünyada büyük bir devlet, büyük bir asker, büyük derecede şerefli bir şahsiyet olarak ağlamaktadır. İngiltere önce cesur bir düşman, sonra sadık bir dost olarak tanıdığı büyük adamı selamlamaktadır.
Her memleket, milleti zafer, refah, saadet yolunda ilerleten büyük adamlarına heykeller dikecektir. Fakat Türkiye'nin Kemal Atatürk'ün heykelinin yapılmasında kullanılacak taşı bulmak için dağlarını deşmesi, karıştırması icap edecektir. Zira Türkiye herkesin hasret ettiği bir adama, dostlarının ve düşmanlarının hayran olduğu bir dahi adamın kaybı yalnız Türkiye için değil, bütün medeniyet ve dünya için bir kayıp teşkil eden bir adama malik bulunmak bahtiyarlığına nail olmuştur. Biz Çinliler, hepimiz bu mateme iştirak ediyoruz. Zira büyük bir milletin çok sevilen büyük atasının ölümü yalnız Türkiye için değil, aynı zamanda bizim kıtamızda ve bütün dünyada büyük bir boşluk bırakmıştır. Atatürk fevkalade bir devlet adamı, harp sonrası dünya tarihinin en mühim simalarından biriydi. Atatürk'süz Türkiye büyük bir devlet olamaz. Kemal Atatürk'ün karakterinin bir cephesini göstermek itibarıyla bir noktayı hatırlatmak isterim. Bize savaşlardan birini anlatıyordu. Birdenbire durdu. Görüyorsunuz ya, dedi. Birçok zaferler kazandım. Fakat bunların en büyüğünden sonra bile her akşam savaş alanlarında ölen bütün askerleri düşünerek içimde derin bir keder duyuyorum. Cesaret ve zekasından başka yüreği bu kadar yüce olan böyle bir şefin yurdu için mucizeler yaratmış olmasına şaşılabilir mi?